Efendim, İstiklal Marşı bizim üzerinde ittifak ettiğimiz bir metin. Bundan yüz yıl önce Millet Meclisi tarafından kabul edilmiş. Marş olarak yıllardır söyleniyor. Bütün resmi törenlerde İstiklal Marşımız söyleniyor. Şiir olarak da tümü zaman zaman okunuyor. Ancak şiir olarak okunuşuna itirazlarım var. Bunları size arz etmeye çalışacağım. İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak diye başlıyor. Bu iki dizenin bir arada söylenmesi gerekiyor. Çünkü bunlar birbirini tamamlıyor. Yani yurdumun üstünde tüten en son ocak sönmeden bu şafaklarda yüzen bayrağım da solmaz, bayrağım da sönmez diyor şair. Devam ediyor. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Benim milletimin yıldızı, bunun bir arada söylenmesi gerekiyor. Benimden sonra duraksama yaparsanız bu anlamı bozmak olur. Diğer türlü de e, o benim milletimin derseniz yine oradaki duraksama doğru olmaz. Çünkü o benim milletimin yıldızıdır. O ancak ve ancak benim milletimindir diyor. Sonra ikinci dörtlüğe geliyor sıra. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal diyor. Bazı şiir okuyucular buradaki e'yi uzatıyorlar. Bunun fazla uzatılmasını doğru bulmuyorum. Çünkü bu şiir aruz vezninde yazılmıştır. Dolayısıyla her hecenin bir değeri vardır. O değerin çok dışına çıkmamak gerekiyor. Ama hilal yerine hilal, celal yerine celal, istiklal yerine istiklal derseniz orada üzülüyorum. Çünkü bunların doğru söylenmesi lazım. Maalesef bunlar yanlış söylenebiliyor. Kahraman ırkıma bir gül, bu ne şiddet bu celal. Buradaki ırk kelimesine de takılıyor bazı dostlar. Buradaki ırk millet, halk anlamındadır. O dönemde bu kelime bu anlamda kullanılmıştır. Efendim, Mehmet Akif'in fikri kavmiyeti telin ediyor peygamber diyen bir şair olduğunu, ırk kelimesini bazılarının anladığı gibi etnik manada kullanmayacağını hepimizin idrak etmesi, bilmesi gerekiyor.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Akif hakka tapan millet diye bir kavramdan söz ediyor. Bu çok önemli. Burada tarif ettiği milletin hangi millet olduğu belli ama hakka tapan millet diyor ve hakka tapan milletin istiklal yani bağımsızlık hakkıdır diyor. Hakka tapan millet ifadesinin bir arada söylenmesi lazım. Yazarken bile hakka tapandan sonra virgül koyanlar var. Hayır, orada virgül olmamalı. Tabii ki okurken, söylerken duraksama, duraklama da olmamalı. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Burada hür kelimesi söylenirken R'nin baskılı iki R gibi söylenmesinin bir mahsuru yok. Hür yaşadım, hür yaşarım. E, ayrıca bu bir güzellik de katabilir. Aha isteyen söylemeyebilir de. Kükremiş sel gibiyim derken kükremişi ayırıp kükremiş sel gibiyim filan diyenler var. Böyle bir şey olmaz. O selin tanımıdır. Ayrıca seldir o. Onun kapalı e ile söylenmesi doğru değildir. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Buradaki ulusun söyleyişi maalesef yanlış vurgulanıyor. Yücesin gibi vurgulanıyor. Ulusun deniliyor. Bu yanlış. Burada medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar böyle bir imanı boğamaz. O istediği kadar ulusun, sen korkma diyor. Yani oradaki ulumakla canavar arasında bir bağlantı var. Ulumak nedir? Herhalde onu da biliyoruz. Ee, galiba çevreden çok koptuğumuz için farkında değiliz. Ee, köpeğin veya herhangi bir canavarın böyle uzun uzun haykırması, bağırması. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Burada sakın kelimesinin vurgusunda yanlışlıklar var. Bunu sanki o düşmanlardan sakın anlamında şöyle vurgulayanlar var. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın, yani sen ondan sakın anlamında. Oysa bu o anlamda değil. Sakın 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 ha, yurduma alçakları uğratma. Hatırlar mısınız? Yıllar önce Ajda Pekkan'ın bir parçası vardı. Raffaella Carrà'nın bir parçasından Türkçe'ye adapte edilmişti. Sakın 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 ha. Burada işte o sakın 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 ha deniliyor. Yani öyle onların tecavüzünden vesairesinden sakınma değil. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Ee, yarının böyle e, öne vurgu alarak söylenmesi, yarın diye söylenmesi doğru tabii. Ama yarın diye uzatılması doğru değil. Zaten doğru değil. Günümüzde yapılan bir yanlışlık bu. Yarın, yarın deniliyor. Ama zaten burada vezin var. Bu şiir burada öyle dedirtmiyor. İşte yarın demeniz lazım. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Öncelikle şunu söyleyeyim. Anlamı içinize sindiremezseniz şiiri dışarıya veremezsiniz. Önce anlamı sindireceğiz, sonra doğru tonlayacağız, doğru vurgulayacağız, daha sonra işin içine sanat katacağız. Yani bizde hangi duyguları uyandırıyor onu daha sonra dışarı çıkaracağız. Tabii ki o duyguları dışarı çıkarırken de belli ölçüler var. Kendimizi denetleyeceğiz. Şüphesiz ki bu şiir hamasi bir şiir, destansı bir şiir. Bunda kahramanlık duyguları var. Onu dışarı çıkaracağız ama önce anlam. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Burada da şehit oğlusun diye yazılır. Ancak ek aldığında oradaki T yumuşar. Dolayısıyla bu ulamayı yapacağız ve sen şehit oğlusun diyeceğiz. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Anlam üç aşağı beş yukarı ortada. Ama burada nerede hata yapılıyor? Tekle vatan arasında bağlantı kuruluyor ve tek vatan kavramı ifade ediliyormuş gibi düşünülüyor. Hayır, buradaki tek sade anlamındadır. Nasıl ki Yahya Kemal sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer diyor ya şiirinde, işte burada da diyor ki etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Yani yeter ki beni vatanımdan ayrı koymasın diyor. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Allah'ım, ruhum senden şunu diler. Ruhumun emeli şudur. Benim mabedimin, ibadet mekanlarımın göğsüne Namahrem el, düşman eli, yabancı eli değmesin. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Buradaki ebedi ile yurt arasında da öyle yurdu tamamlayıcı, yurdu tamlayıcı bir ifade bağlantısı yok. Ebediyen yurdumun üstünde benim inlemeli, sonsuza dek yurdumun üstünde inlemeli anlamındadır bu. Onun için bu şekilde vurgulanması lazım. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. İnlemeli kelimesine de bazı edebiyatçılarımız geçmişte bazı sözler söylemişler. Bu eksik ifade demişler. Arkadaşlar, inleme ifadesi Gençlik Marşı'nda da var. Daha yakın zamanlarda sloganlarda da vardı. Vur vur inlesin, Çankaya dinlesin deniliyordu doksanlı yıllarda. Yani bu yankı anlamındadır. Siz ezanı dinlediğinizde ezan da bir yerlerden yankılanır ki buradaki inleme bu anlamdadır. Yoksa acıdan, ağrıdan, sızıdan inleme değildir. Yani bir kelimenin tek anlamı üzerinde durmamak gerekiyor. Koca koca edebiyatçılar da bu yanlış yapıyor mu? Yapabiliyor maalesef. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Evet, yükselerek arşa değiyor başı çünkü ruhu bir soyut e, unsur olarak yerden yükseliyor. Dahası naaşı, yani e, cesedi topraktan yükseliyor e, ve başı da arşa değiyor. Arş, e, göğün dokuzuncu katı. Vecd ile bin secde etmeyi de anlıyoruz zaten. Buradaki ilahi kelimesinin de aynı şekilde e, yaratana sesleniş anlamında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve son bölüm. İstiklal Marşı'nın son bölümü dörtlük değildir, beşliktir. Şair bunu gördüğünde tekrar düzeltme ihtiyacı duymuş ve kırk bir mısra olduğunu fark etmiş. kırk bir kere maşallah demiş. Bunu çok sevdiğim bir dostumdan duymuştum. Şöyle bitiyor. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Efendim aslında marşın bütün ifadesi burada kendini gösteriyor. İşte burada değer cümleleri var. Hakka tapan milletimin istiklal hakkıdır. Yani bağımsızlık hakka tapan milletimin sonsuza kadar hakkıdır. Ve ebediyen benim milletime, benim halkıma çöküş, çökme, yok olma, erime olmayacaktır. Yani ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal diyor ve bayrağımın da sonsuza kadar hürriyet hakkıdır. Destansı, müthiş, etkili bir ifade. Hala sarıp sarmalıyor bizi. Büyük Akif, ruhun şad olsun.